Aşağıdaki tabloda dört tane öğrenci ve yazdıkları işlemler verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin yazdığı işlemin sonucu diğerlerinden daha büyüktür? Yiğit için bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada parantezlere ve işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Neydi işlem önceliği? Varsa önce üslü ifadeler yapılır. Yoksa parantez içi, e, sonrasında çarpma veya bölme, sonrasında toplama veya çıkarma. Aynı önceliğe sahip işlem varsa da soldan sağa doğru sıra takip ediyorduk. Dolayısıyla önce buradaki parantez için yapmalıyım. Eksi beş ile eksi ikiyi toplarsak eksi yedi. Daha sonra bölme ve toplama var. Bölmeyi yapmam lazım. Eksi yediyi eksi bire bölersek eksinin eksiye bölümü artı. yedinin bire bölümü yedi. Buna da on eklersek sonuç on yedi olacaktır. Yani Yiğit'in sonucu on yedi. Yine eksi beş eksi iki eksi yedidir burası. Eksi yedi ile eksi dördün çarpımı artı yirmi sekiz yapar. yirmi sekizden on dördü çıkarırsak sonuç on dört olacaktır. Kuzey'in bulduğu sonuç da on dörttür. Önce şuradaki çarpma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Eksi beş ile eksi ikinin çarpımı artı on. Daha sonra bölme işlemi on dördün eksi ikiye bölümü eksi yedi. Artı on ile eksi yedi topladığımızda sonuç artı üç olacaktır. on dört eksi sekiz altı. on beşi eksi üçe bölersek eksi beş. altı eksi beşten bu işlemin sonucu da bir olacaktır. Hangisi daha büyüktür demiş. En büyük sonuç on yedi, yani Yiğit bulmuştur. Doğru cevabımız C şıkkıdır.